Telefon var burada. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu. Bozkurtlar burada, çakallar nerede? Bozkurtlar burada, çakallar nerede? Bozkurtlar burada, çakallar nerede? Bozkurtlar. Bayrağa uzanan eller kırılsın. Mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bunlar bilir kim dikmiş.
Ezan inmez, bayrak inmez, ezan inmez. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Bayrağına sahip çık! Antalya gururuna, bayrağına sahip çık! Bayrağa uzanan eller kırılsın! Bozkurtlar! Bozkurtlar! Ulusun, Tanrı Türk'ü korusun! Bozkurtlar ulusun, Tanrı Türk'ü korusun! Bozkurtlar ulusun! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Değerli başkanlarım, kıymetli dava arkadaşlarım, değerli basın mensupları, kutsal Türk bayrağının yılmaz savunucusu aziz Türk milleti. Siyasi iktidarın bölücülerle yürüttüğü müzakerenin terör, terörü durdurmadığı gibi teröristleri daha çok şımarttığı son hadiselerden sonra herkesin malumu olmuştur. Bölgede Türk devletinin etkisi gitgide azalırken bölücülerin faaliyeti ise her geçen gün yoğunluk kazanmaktadır. Böyle giderse önümüzdeki günlerde çok daha vahim gelişmelerin yaşanabileceği anlaşılmaktadır.
Bölücü terör örgütleri gayet rahat bir şekilde yol ve kimlik kontrolü yapmaktadır. Dağda, tepede örgüt paçavraları dalgalanmaktadır. Diyarbakır Bingöl Karayolu günlerdir kapalıdır. Askerin ve polisin müdahalesi biber gazı sıkmaktan öteye geçememektedir. Devletin varlığının ortada olmaması hasabıyla bölücüler bölgeyi kontrolleri altına almış vaziyettedir. Bardağı taşıran son damla ise bir grup teröristin ikinci Hava Kuvveti Komutanlığı'na bağlı bir askeri alana girerek Türk bayrağını indirmesi olmuştur. Yüksek güvenlikli bir alan olan ikinci Hava Kuvvet Komutanlığı'nda bu hadisenin meydana gelmiş olması ya da olayın vahametini arttırmaktadır. Böylesi bir ihmal ve acziyet asla kabul edilemez. Bayrak Türk milleti için her şeyden kutsal olan ve uğruna milyonlarca şehit verilen bir değerdir. Bayrağımız bağımsızlığımızın simgesi olmanın yanı sıra bizim şerefimiz ve namusumuzdur. Bu şerefe ve namusa leke düşürmek hiç kimsenin hakkı ve haddi değildir. Bayrağa uzanan o elleri kırmayan ve duruma sessiz kalan siyasi iktidar aynı zamanda kendi şerefine ve namusuna da gölge düşürmüştür. Buradan Yüce Türk milletine seslenmek istiyoruz. Yıllarca milli ve dini duygularını istismar ederek senden oy alan siyasi iktidar, din ve devlet düşmanı bölücülerle aynı yolun yolcusu olarak ilerlemektedir. Atalarımızın uğruna kanını sebil ettiği bayrağımız, hükümetin göstermiş olduğu zafiyetten dolayı öz yurdumuzda hain ellerce indirilmektedir. Bu ihanet sürecine tepkisiz kalma ve oy vermiş olduğun iktidardan bunun hesabını sor. Türk milliyetçileri yaşanan bu ihanet sürecini en kısa zamanda hesabını sormak üzere tek tek not etmektedir. Bu millet, bu zillete sessiz kalan herkes günü geldiğinde yüce milletimizin önünde hesap verecektir. Bayrağımıza el uzatan şerefsizler ve indirilmesine müsaade edenler elbette bunun bedelini ödemekten kaçamayacaktır. Buradan herkese açıkça beyan etmek istiyoruz. Türk'ün bayrağına uzanacak eli kırarız. Türk'ün vatanına dikilecek gözü çıkarırız. Türk'ün vatanına dikilecek gözü çıkarırız. Türk'ün Türk'ün vatanına dikilecek gözü çıkarır, Türk'ün şerefine uzanacak dilleri koparırız.
Hiç kimse Türk milliyetçilerini aşmadan, hiç kimse bizim canımız tende olduğu müddetçe bir Türk yurdu olarak bu millet bu bayrak varlığını her zaman sürdürecektir. Türkiye'de hainler olduğu müddetçe bozkurtların mücadelesi hiçbir zaman bitmeyecektir. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım. Sağ olun, var olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.